Boyunu, bold olup olmamasını, italik olmasını, altı çizili olmasını gibi özellikleri seçebiliyorduk. Fore color'da şöyle diyeyim, bir buton ekleyeyim. Fore color yazının rengi arkadaşlar. Ne diyelim? Şu renk. Gördüğünüz gibi yazının rengi kahverengi oldu. Silelim butonu. Form bileşeninden bahsediyoruz. Bakalım sırada ne var? Form border style var arkadaşlar. Style var arkadaşlar. Kenarlığın stili demek bu. Mesela none seçelim. Gördüğünüz gibi gitti. Çalıştıralım. Karşımıza böyle bir şey geldi. Ancak şuradan kapatabiliyoruz. Kapatalım. Bunu şey yapalım. Fixed single yapalım. Çalıştıralım. Programı sürükleyebiliyoruz. Ama gördüğünüz gibi hiçbir şekilde boyutuyla oynayamıyoruz program çalışırken. Kapatalım bunu. Fixed 3D diyelim. Gördüğünüz gibi 3D boyutunu aldı. Ama Fixed olduğu için Fixed sabitlemek demek zaten. Gördüğünüz gibi yine boyutuyla oynayamıyoruz. Bunu da kapatalım. Fixed Dialog dediğimiz zaman gördüğünüz gibi logo kısmı gitti. Diyalog penceresi gibi düşünün. Fixed Tool Window dediğimiz zaman da maksimize etme ve minimize etme kısımları gitti. Sadece çarpı işareti var. Bunu da fixed olduğu için büyütüp küçültemiyoruz. Sizable dediğimiz zaman da büyütüp küçültebiliyoruz. Ama yine de sadece çarpı işareti var. Zaten genelde iki özellik kullanılıyor. Ya fixed single deyip tamamen sabitliyoruz ya da sizable deyip gördüğünüz gibi her türlü oynamayı yapabiliyoruz üzerinde. Büyütme, küçültme gibi. Form border style de bu arkadaşlar. İkon kısmı var. İkonumuzu değiştirebiliyoruz buradan ama uzantısı ICO olmak zorunda. Şu an bende ICO uzantılı bir dosya yok. Şu kısım, yani şu logoyu değiştirebiliyoruz. Devam edelim. Maksimize etme kısmı var. Mesela false diyelim. Gördüğünüz gibi bu maksimize etme, büyütme kısmı gitti. Mesela şu an ikisini kullanamıyoruz, kullanabiliyoruz ama ortadakini hiç kullanamıyoruz. İnaktif oldu. Veya şunu tekrar true yapalım. Minimize etme kısmına bakalım. Onu false yapalım. Gördüğünüz gibi bu sefer de bu gitti. Tekrar true yapalım. Maksimum size dediği kısım arkadaşlar, en fazla boyut verebiliyoruz. Yani verebileceğimiz en yüksek boyut. 500'e 500 verelim mesela. Çalıştıralım. Mesela program böyle geldi diyelim. Bunu oynadığımız zaman maksimum boyutu bu kadar diyor. Bundan daha fazlasını yapamıyoruz. Tekrar 0'a 0 yapalım şunları.
Aynı şey de minimum size için de geçerli. En küçük şeyleri veriyoruz. Ve bize en küçük ne kadar yapabileceğimizi söylüyor. Opacity şeffaflık demek arkadaşlar. %25 yapalım. F5 yapalım. Gördüğünüz gibi çok şeffaf bir durumda. Gözüküyor ama zor gözüküyor. Bu işlemler yine çalışıyor. Kapatalım mesela. Gördüğünüz gibi kapandı. Right to left özelliği no demiş. Yes diyelim biz buna. Ne yaptı arkadaşlar? Form 1'i sol taraftan aldı, sağ tarafa getirdi. Minimize etme kısmının yanına getirdi. Peki biz bunun yanına bir de true diyelim. Bu sefer de gördüğünüz gibi bu kısımlarla bu kısımlar tamamen yer değiştirdiler. Bu işe yarıyor arkadaşlar. Show icon kısmı da ikonun gösterilip gösterilmemesini sağlıyor. Show in taskbar kısmına bakalım. Şimdi false diyelim ya da önce true'dan gösterelim. F5 diyelim. Gördüğünüz gibi form 1 nesnesi açıldığı zaman program exe dosyası burada form 1 çıktı. Kapatalım. Şimdi bunu false yapalım. Tekrar çalıştıralım. Program çalıştı ama bu alt tarafı hiçbir şey gelmedi. Yani görev çubuğunda gözükmemesini sağlıyor. Şimdi tekrar true yapalım. Size kısmı bizim şuradan oynadığımız kısım. Formun büyüklüğü. Gördüğünüz gibi değiştirdiğimiz zaman size kısmı da sürekli kendiliğinden değişiyor. Start pozisyonu var arkadaşlar. Mesela manuel diyelim. Çalıştıralım. Program sol en üstte açılıyor direkt otomatik olarak. Center screen diyelim. Ekranın ortasında açılacak bu sefer. Gördüğünüz gibi ekranın tam ortasında açılıyor. Ya da Windows'un kendi default açılış şeklinde açılsın. Biraz köşede açılıyor. İki tane daha özellik var. Değişik şekillerde açılma özellikleri. Text kısmı arkadaşlar. En başta söylemiştim. En üstteki name özelliğiyle çok karıştırılıyor. Şimdi text özelliği şu demek. Bir önceki dersimizde bahsettim mi tam olarak hatırlamıyorum. Şu kısmı değiştirme. Değiştirelim. C# görsel dersleri. Enter'ladığımız anda burası C# görsel dersleri oldu. Aynı şey buton için de geçerli. Şuraya bir buton koyalım. Text kısmına yolla diyelim. Gördüğünüz gibi onun da ismi değişti.
Başka topmost var arkadaşlar. Mesela şöyle bir şey yapalım. Bir pencere açtık diyelim. Şimdi topmost false olduğu zaman çalıştıralım. Şimdi bakın. Buraya tıkladığım zaman burası kapanacak. Evet, topmost değil çünkü. Şimdi kapatalım bunu. Ama buraya true yaptığım zaman tekrar çalıştıralım. Üstüne geldiğim halde, burayı tıkladığım halde burası en tepede kalıyor. Kapatalım. Windows State var. Minimize ya da maksimize olarak kalıyor. Mesela minimize diyelim. F5 diyelim. Program ekranda değil de direkt en alt kısımda gösteriliyor. Şimdi bir de bunu maximize yapalım. Çalıştıralım. Program direkt tam ekran olarak çalışıyor. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde MS-DOS'ta çalışmayla ilgili şeyler, değişkenlere falan gireceğiz, operatörlere. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.